Evet, iyi bir haberle devam edelim. TOBB ETÜ Makine Mühendisliği öğretim üyesi Doktor Sıtkı Uslu, öğrencileri Mert Battal Şen, Mustafa Cem Canbaz, Burhan Uysal, Yağız Ataberk Erişti, Tuna Kök, Muazzez Ta, Remzi Erdem Barış, Deniz Akbulut önemli bir başarıya imza atmışlar. Amerikan Havacılık ve Uzay Enstitüsü tarafından 40 yıla yakındır düzenlenen uçak motoru yarışmasında TOBB ETÜ Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğrencileri dünya birincisi olmuşlar. Ne yapmışlar peki? ETÜ-Phoenix adı verilen takım 2003 yılında kullanımdan kaldırılan, hatırlarsınız Concorde uçaklar vardı. Büyük bir kaza sonrasında kullanımdan kaldırmışlardı ve de o uçaklar 2028'de tekrar uçuşa başlaması planlanıyor. Sesten iki kat hızlı uçan efsane bir uçak bu ve de Concorde uçağının eski turbojet motoru yerine turbofan jet motoru tasarlamışlar. Biliyorsunuz sonik patlama yapıyordu bunlar, böyle çok yüksek ses çıkartıyordu. Çevreye çok şey değildi. O patlama sesini de bayağı azaltmışlar ve de bambaşka bir çığır açmışlar diyebiliriz. Hoş geldiniz ve gerçekten tebrik ederim hocam. Sıtkı hocamızla başlayalım. Hocam nedir bu proje? Ben eksik anlattım mı? Tam olarak ne yaptı gençler acaba? Biraz anlatır mısınız, açar mısınız?
Cüneyt Bey, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Fakat lütfen müsaade edin. İzninizle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çocuklar, eğer biz sevgili Cüneyt Özdemir'e konuk olacaksak her zaman, her sene bir derece alalım. Cüneyt Özdemir
<laughs> Güzel, ben varım. Ben yaparım eğer siz.
Cüneyt Özdemir çok sevdiğim bir insan.
Yeter ki derece alın.
O bize söz versin, biz de ona söz verelim, her sene bir derece getirelim. Cüneyt Bey, biz sizi çok seviyoruz. Çok teşekkürler bizi kabul ettiğiniz için. O zaman sesim geliyor değil mi Cüneyt Bey?
Geliyor, dinliyoruz hocam. Buyurun.
Evet, bu 40 yıla yakındır sizin de kısaca özetlediğiniz bir şey. Amerikan Havacılık ve Uzay Enstitüsü'nün düzenlediği uçak motorları yarışması ilk 2014 yılında katıldık. Üçüncü olmuştuk. O zaman biraz daha acemiydik. Ama çok ünlü bir İran kökenli bir profesör var Amerikan Kansas Üniversitesi'nde. 2015 yılında Said Faruk gibi profesörün ismi. Biz onun takımlarını geçerek birinci olduk ve bununla da tabii ki gurur duyuyoruz. Ben de daha sonra 2018'de tekrar yarışmaya katıldık. İkinci olduk. Bu sene tekrar 5 sene 6 sene sonra birincilik getirmiş olmaktan üniversitem, TOBB ETÜ ve öğrencilerim adına gurur duyuyorum. Çok teşekkürler bizi tekrar kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Mert'e sorayım. Mert ve Tuna'ya. 2028'de sanırım bu Concorde uçaklar yeniden devreye alınacak. Alınacak mı? Hangi ülke üretecek? Sizin bu motor kullanılacak mı kesin, yoksa yarışmada sadece bu nasıl bir fikir olur diye bir düşünce jimnastiği yapıldı?
Tabii ki. Merhabalar. Ben de Mert Battalşen, Makine Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aslında 2028'de bu uçaklar doğrudan doğruya British Airways ve Rolls-Royce üretimi olarak tekrar envantere sokulacak. Doğrudan bunu söyleyemeyiz. Fakat genellikle bu yarışma bu uçak üreticilerinin ve motor üreticilerinin önümüzdeki yıllarda yapmayı istediği, tekrar üzerinde çalışmayı düşündüğü projeleri geliştirmek, onun üzerinde biraz daha bir ön tasarım yapabilmek amacıyla yapılıyor bu yarışmalar. Dolayısıyla belki de önümüzdeki belki 5-10 sene içerisinde üretilecek bir motorun ön kavramsal tasarımını yapmış bir takım olabiliriz biz. Ve 2028'i burada baz almamızın sebebi 2028'deki teknolojik gelişmeleri aslında ön planda tutarak bunları değerlendirerek tasarımlarımızı ve analizlerimizi yaptık.
Evet.
Bu anlamda doğrudan doğruya 2028'de başlayamaz belki ama bir ön fikir vermesi açısından önemli bir proje olduğunu düşünüyorum.
Cem, süreç nasıl geçti? Biraz süreci anlatır mısınız? Zorlandınız mı? Ne kadar sürdü böyle bir fikri ortaya atmak ve hayata geçirmek?
Merhabalar tekrardan Cüneyt Bey. Çok teşekkür ederiz bizi yayınınıza ağırladığınız için. Öncelikle söylemek gerekirse belli zorlukları yaşadık tabii. İlk başta süreç şöyle işliyor, anlatmak gerekirse. İlk başta bir baz motor veriliyor. Baz motorun performans çıktısı veriliyor. Biz onu valide ediyoruz belli programlar kullanarak. Sonrasında kendi tasarımımızı oluşturup onu optimize ediyoruz. Optimize ettikten sonra performans çıktılarını kullanarak detaylı bileşen tasarımına geçiyoruz. Gaz türbinlerinin belli başlı bileşenleri var. Kompresör, yanma odası, türbin, çıkış nozulu ve tabii başta intake var, inlet vardı, yani hava alığı. Bu şekilde bir detaylı komponent tasarım gerçekleştirdik. Bizi en çok zorlayan
Evet.
ses hızını sonik patlama oluşturduğu için onu düşürmemiz gerekiyordu. Çünkü belli standartlar var kalkış esnasında. Bu bizi en çok zorlamıştı. Bu şekilde süreci böyle
Peki Yağız bir şey soracağım. Niye sizin ekipte hiç kadın göremiyoruz? Yok mu? Hep bu mühendisliklerde hala kızlar yok mu ya?
Yakalandık.
<laughs> Hep bunlar.
Yakalandık. Cüneyt Bey yakalandık. Çok fena yakaladınız. Yani hani meşhur bir söz var. Vardı da biz mi çıkarmadık Cüneyt Bey? Yani maalesef makine mühendisliklerinde çok az oluyor ama cevabı gene Yağız versin. Sevgili öğrencim versin.
Evet, yani Sıtkı Hocam'ın dediği gibi geçen yıl vardı aslında Cüneyt Bey. Yani geçen yıl da biz bu yarışmaya her yıl katılıyoruz Sıtkı Hocam'ın takımıyla beraber.
Evet.
Geçen yıl vardı. Yani bu yıl sadece olmadı. Yani genel olarak makine mühendisliği zaten öyle daha çok hani <laughs> erkek bireylerin tercih ettiği bir mühendislik olduğu için belki böyle bir gruplaşma oldu bu yıl ama yani oluyor. Yani geçen yıl vardı.
Peki. Son soru Muaz ya da Remzi, siz cevap verebilirsiniz. Neden mühendisliği seçtiniz? Neden şu anda mesela tercihlerini yapan gençlere mühendisliği önerirsiniz? Mikrofonu aç şeyden. Evet. Az geliyor ama dur, sesin gelmiyor. Bir daha deneyelim.
Şu an geliyor mu acaba?
Geliyor, evet, şimdi dinliyoruz.
Ben genel olarak heyecan uyandırdığını söyleyebilirim içimde. Gençlere tavsiyem de eğer bir şey sizde heyecan uyandırıyorsa ve yapmak istiyorsanız o iş üzerinde gidin. Gerçekten bu noktaya gelmemizin en büyük sebebi bu 8 kişinin içindeki heyecan olarak düşünüyorum ben. Çünkü pes etmememizi sağlayan en büyük neden odur.
Peki. Çok çok teşekkür ederim hocam. Tebrik ederim bir kez daha.
Cüneyt Bey, bir şey söyleyebilir miyim? Cüneyt Bey, bana 10 saniye zaman verin.
Buyurun.
Cüneyt Bey, genellikle mühendisler dört köşe kafa olarak tanımlanırlar.
Tabii, buyurun hocam.
Biz dört köşe kafalı değiliz. Şöyle bir sözü söylememe müsaade edin. Eğer ellerinizle çalışıyorsanız emekçi deniyor. Elleriniz ve kafanızla çalışıyorsanız zanaatkar, kalbinizle koyuyorsanız sanatçısınız. Ben mühendislik bölümünde, TOBB ETÜ Makine Mühendisliği bölümünde öğrencilerimizle heyecanla ve kalbimizle de çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.
Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim. Sağ olun. TOBB ETÜ'yü de tebrik etmek lazım ayrıca, böylesine güzel takımlar kurup böyle başarılar elde ettikleri için de gerçekten takdire şayan durumlar.
Çok teşekkür ederim.
Devam edelim. Neyle devam edelim? Devam edecek çok konu var.